Söyle baba erenler.
Ne söyleyeyim?
Ne mi söyleyeyim? Ya ne bileyim işte <laughs> onu burada. Çağırdım bir şey söyleyeceğim de. Ne söyleyeceksen söyle.
Söyleyeceğim evet.
Ben mi tahmin edeyim?
Önce ben söyleyeyim. Sonra sen tahmin edersin.
Ya babalar gözünü seveyim söyle. Bak çayını da verdik.
Derler ki Haydar, Kemal Paşa ömrünün son günlerini yaşarken masasında hep bir Hatay haritası açık dururmuş.
Hatay önemli babalar. Hatay çok önemli. Benim için Hatay bir, Kıbrıs iki. Ya da neyse yani Kıbrıs bir, Hatay iki fark etmez. Ama bunlar çok önemli.
Paşa bakmış bu iş böyle olmuyor. Diplomasi, görüşmeler falan. Hepsi bir yere kadar. Fırlatmış atmış haritayı. Sonra demiş ki, ulan bu iş böyle olmayacak. Ben yanıma birkaç serdengeçti alıp, kıyafetlerimi değiştirip Hatay'a sızacağım. Anlıyor musun? Orayı örgütleyecek, teşkilatını kuracak ve en fazla üç ay içinde işi bitirecek.
Allah rahmet eylesin. Yapar vallahi. Da babalar sen bunları bana neden şimdi anlattın?
Yörük madem biz izinliyiz, madem ki baba bize dedi ki sakın karargaha gelmeyin. Çıkıp gidelim seninle, ikimiz. Ne dersin? Nusaybin'den sınırı geçmemiz sekiz saat. Yarın çıksak öbür gün alandayız. Takarız puşuları, çekeriz şalvarları, iki keleş, iki torba mermi bize yeter. Gideriz, alırız kardeşimizi, alırız galibi, döneriz geri.
Hay ağzın bal yesin babalar be.
Yörük, ben bir daha timin önünde böyle oturmak istemiyorum. O çocukların karşısına ben bir daha böyle çıkamam. Çıkmayacağım.
Aynen. Sen Hatay dedin ya Bozok Baba. Ben de sana bir soru sorayım o zaman. Türk ne demek?
Türk.
Türk. Türk töresi olan demek. Her kim ki töreye uyar, yolu yordamınca yürür, işte o Türk. Ama bizim töremizde delilik de var.
Atın iyisine doğru, yiğidin iyisine de deli derler. Ben Allah'ına kadar varım lan. Gidip alalım neyse. Azdan az çoktan çok gitsin. Oh be. Gidip alalım adamımızı Bozok.
Dur dur gaza gelme hemen. Önce bir plan lazım tabii. Bir de şu bardağı al da ayıp etmeyelim.
Ya bardağı alırız. Ama önce gidip şu bir mıntıka yaptıralım.
Yıldız? Hayırdır, ne oldu?
Aslı kusura bakma, ben Kubilay'dan rica ettim. Sen de derstesindir diye arayamadım seni ama sana gelmem gerekiyordu.
Tamam tamam bir sakin ol, ne oldu?
Aslı, ya abim.
Abin mi? Kaan'a bir şey mi oldu?
Hayır, hayır.
Ne?
Düşündüğün gibi bir şey değil. Telaş yapma. Ya an- ben anneme de bir şey söyleyemiyorum. Hemen telaş yapıyor biliyorsun.
Tamam Yıldız, lütfen anlatır mısın bana ne olduğunu?
Aslı abim bir şey yapacak. Ben sabah dört gibi uyandım. Abim çantaya bir sürü silah koyuyordu. Aslı bir sürü silah, pasaport, bir sürü eşya. Abim bir şey yapacak ya, abim bir şey yapacak.
Tamam, Kaan nerede şu an? Nerede?
Haydar Yüzbaşı'nın evine gitti.
Tamam, biz de gidelim hadi.
Evet.
Komutanım Yahya Batur ismen sizi arıyor.
Yahya Bey, buyurun.
Alo, albayım. Köye gelip insanları sorgulamışlar. Kayıp bir askeri arıyorlarmış.
Ne dediniz siz?
Kayıp askerimiz diyorum albayım. İnşallah o hayatta. O çocuk hayatta.
Onun adı Galip, Candaş Galip.
Galip. Hayatta mı?
Her yerde onu arıyorlar albayım. Deliye dönmüşler. Öfkeden kuduruyorlar. Allah bilir ama astsubayımız hayatta. Astsubayımız yaşıyor.
Evet!
Çok teşekkür ederim Yahya Bey. Çok teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun albayım. Allah yardımcınız olsun.
Tim toplansın hemen. Hemen.
Emredersiniz komutanım.
Senin yerinde olmak istemezdim babalar. <clears throat> Yemin ederim uyuyacak gibi bakıyor.
Nereye gidiyorsun Kaan?
Aslı, Haydar'la bir işimiz var, çok önemli. Hemen gitmemiz lazım. Tamam, ben seni sonra ararım.
Siz böyle görev gitmezsiniz Kağan. Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz?
Sırası değil Aslı. Sonra konuşuruz.
Bence tam sırası.
Aslı.
Bana nereye gittiğinizi söyleyin.
Ya yeter.
Abi Aslı bu kez haklı. Bu yaptığın şey çok yanlış.
Karargah.
Açma.
Yörük karargah dedim.
Kopuz baba niyetimizi çaktı. Açma. Babalar madem açacağım bana niye soruyorsun?
Yüzbaşı Bozok.
Komutanım.
Söyle teğmenim.
Komutanım hareket emri. Galip Astsubayımız hayatta.
Tamam teğmenim, geliyoruz hemen.
Babalar ne oluyor?
Galip hayatta Yörük. Gidiyoruz hemen.
Ne diyorsun ya?
Şimdi gidebilirsin Kağan Bozok. Git ve arkadaşını al.
Emre! Emre beklesene lan! Gel.
Komutanım.
Nefes al lan biraz, nefes al.
Oğlum bu halin ne?
Komutanım, hareket emri mi? Gidiyor muyuz?
Aynen kardeşim. Hazırlan.
Komutanım. Galip yaşıyor mu?
Öyle olduğunu düşünüyoruz Emre. İnşallah.
Selçuk, İlyas hadi abi.
Gel buraya gel.
Ben hazırlanıyorum o zaman.
Hadi çabuk ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.